Evet dostlar, yeni Warhammer 3 Miao Ying çıldırma seansına hepiniz hoş geldiniz.
Storm Dragon.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Celestial General.
Bakalım ne yapabiliriz, ne yapabiliriz diye düşünüyorken
If there is dragon blood in my veins, stir it up now!
inanılmaz delirme noktasına geldiğimizi söyleyebiliriz. Şimdi farklı bir şey deneyeceğim. Bu sefer olacak mı bilmiyorum. Şurada bir kaydedeceğim. Kayıt kaç? 8. turun kaydı.
I stand apart.
Şurada ikisi de bir pusuya dursunlar.
I shall claim it.
Servant of the dragons.
The majestic defender. On tempestuous foot. The storm dragon.
Tamamdır. Dursun burada bakalım. Belki <laughs> işe yarar. Belki. Bilemiyorum. Denemeden anlayamayız. Yeniden şu buraya bir yollayalım hocam. Alabileceğim bir şey var mı ekstra? Esnaf. Çöp. Ha, bu olabilir. Hayır. Neyse. Azıcık yüksek para verecekti ama. Bakalım.
Your factory's inferno.
Sen mi savaşa yaptın lan bu sefer? Ödeme. İyi al tamam. Şu anda savaşa girmek istiyorum. Kaos cüceleriyle. Elinde dandik birimler varken.
No, I have plotted.
Mükemmel ya. <laughs> Oo.
You face a dragon of Cathay.
Şimdi intikamın bedeli.
Their release.
Cüceye pusu atar. Şerefsiz. Ama şimdi oradan kaçamayacaksın. Onu öldürmeseydi iyiydi be. Onu otomatik yapmasaydım keşke lan. Çıkarsaydım haritadan çıkarabilir miydim? Bilemiyorum. Neyse.
The Emperor's chosen daughter.
Şimdilik Etten taşıyı al.
I was born to wield it.
Hareket kardeşini al.
I do what is necessary. The Storm Dragon is no fool.
Kesin zafer. Ama bir birim daha kaybetmek istiyor muyum? Alırım ya, rahat alırım. Açıkçası yapmak istemedim savaşı ama birim kaybetmek de hoş değil. Tabii ki de. Ulan var ya. Beni delirttin. Şimdi ben işini bitirmez miyim senin? Bundan başlayarak öyle her yeri tek tek alacağım.
Thoughts in harmony.
Tabii
Archers! Order and balance! Minds as one!
The Celestial...
üzerime gelecek ama bunlar da
Warriors!
buralarda dursunlar. Sebebini birazdan görürsünüz.
I have defended Cathay for generations.
Çıkarsın bakalım aklını çıkaracağını.
I will not fail now.
Jade Warriors!
Çıkarmadı abi.
Stone and steel! Archers! Naturally!
İlerleyin hocam.
The storm wind blows.
I feel the
A mighty elixir!
Warriors!
So be it. Ghyran's fury. The storm wind blows. Behold the tempest.
Heh, buraya çıkarmış.
Dragon crossbows!
Neyse en azından bunlar yakın dövüş saldırısı kuvvetli.
As one.
Kuvvetli yani.
Rooting out evil!
My elixirs are ready. Lore of metal!
The storm gathers! The wretched hide!
Thoughts in harmony.
Mistress of Storm! Stay in formation!
Acolyte of secret.
Buraya geç hocam.
The Celestial Daughter!
Sen de oraya git.
Wind and fire! Defend the realm! Thoughts in harmony!
Master Metallurgist! Might and Metallurgy! Retreat! Withdraw!
Tamamdır.
The Celestial Faithful! Attack in unison! Harmonious Rock! The Emperor's will!
Sizler geçin şimdi oraya.
Minds as one! For the Moon Dragon!
Buraya gel.
Marching as one!
Buraya yerden çıkacak.
Fight as one!
Böyle geç.
In ordered ranks! Defend the realm!
Bunu indir. Buraya geçin hocam sizler. Komutanları bir öldürsek güzel olacak.
Ghyran, aid me!
Sorceress outcast!
Tamamdır.
For the defense!
By the clanman's flame!
My power is absolute!
Hadi bakalım.
Defenders of Cathay! Warriors! March in ordered ranks! The Celestial Faithful!
Hsienyang's faithful!
Niye sinir bozucu birimleri var? Vallahi sinir bozucular ya.
Archers! Guided by ancestors!
Ready to defend! Shaper of steel, the
Ha, madem onu istiyorsunuz tamam geliyoruz. Bekle.
sorcerer of secrets!
At bakalım. Hadi hoşça kal.
Power of the elements! Might of Ghyran!
Hadi. Kendi işinize gücünüze bakın.
Gathers! March for the Emperor!
Hadi bakalım.
Execute them!
Çık oradan.
Pressing forth! Retreat! Withdraw! By celestial decree!
Defenders of Cathay! Restore order! Move in
Böyle geç geri. Geri.
Stone and
Ya daha kaç tane çıkaracaksın lan şerefsiz.
King Cathay's foes!
praise the dragons! The Emperor's will! Order and balance! Behold, metallurgy of
At şunu şuraya.
Seeking Cathay's foes! Bringing harmony!
Tamamdır. Oy oy oy. Siz cidden iyi hasar verdi bana.
Köylü birimlerinden kesinlikle kurtulmam lazım. Bunlar bile bir iş yapamadı fazla. Gerçi ağır bir sayısal üstünlüğü var ama katımızdan fazla. Yine de birimsel olarak bakarsan çok kötü değiliz. İyi bakalım.
The evil must
Tamamdır.
The Storm Dragon.
Böyle gel.
As I have strategized.
Bir tane lord alalım. Yani sefer hareket menzilini al madem.
Celestial General. This is a time of
Güzel. Ne al hocam?
All Cathay will benefit.
Oy, seni senden nefret ediyorum. Şu anda onlar ekstra savaşa giremem. Kendin dayan hocam orada. Orada kendin dayan.
Our strategy was sound.
Şu fareleri bir indireyim de. Ondan sonra görüşürüz. Deli gibi ordu basarlar şimdi bunlar bir de ya. Zinko'dan almaya başlamak lazım.
Favored daughter. Tomorrow, I decree it.
Celestial General.
Gel.
Soldiers of the Dragon, march!
Hem. Öyle dursun bakalım. Kontrol alalım. Çünkü bol bol isyan çıkmıştı bir önceki oyunumda. Başarısızlığımda. Tabii görmediniz ama siz onu. Kaçıyor. Beklendiği gibi. Ama orayı alacağım.
Excellent. You have decided.
Al. Şimdilik. Şerefsiz. Herkes benden para topluyor. Başım belada olduğunu görünce. Ananı avradını altın diş.
Storm Dragon. I think only of the great bastion. Wrath of the Dragon.
Kesin zafer. Ben bunları rahat indiririm. Sıkıntı olmaz. Şimdi oradan geliyor. Tamam, ben boş dururum oraya. Gideriz oraya. Oradan böyle sıkıştırın geleceği yerden. Bunu zaten sorun olarak görmüyorum ama arkamdan bir şeyler çıkaracak. O bir sıkıntı.
For the Emperor! Sent by the Dragon. March for the Emperor! Move in formation!
Peasant archer!
Xin Yang sends us! Shaper of steel!
Çıkabileceğiz mi oraya kadar, bunlar gelene kadar?
The Storm Dragon! Behold the tempest! All is possible! Master of tempests! Rooting out evil! Might of the Realm! The storm gathers! The storm wind blows!
Archer! March in ordered ranks! Sheng Yang sends us! They hide no thought.
Said Yang, guide me!
Night shadow held before foe. Order and balance! Guided by ancestors!
My power is absolute!
No, no, shooty stabby thing!
Al bakalım.
Elemental Majesty!
Ah, biz kes attı.
Time as one! Acolyte of secrets!
Shenyang's faithful!
Order and balance!
Attack in unison!
Warpstone and steel! Jade warriors! Bringing
Bırak şunlarla uğraşmayı.
Repositioning! Shen Yan's faithful! Harmonious Rock!
anything for Cathay! All of metal! For the defense! Behold the tempest! Might of Gaia!
Buna da ejderhaya dönüşsen.
The Celestial Faithful! Jade Warrior!
Güzel.
March for the Emperor!
Order and balance! They will perish!
Buraya at.
Ready as always! Power of the elements!
Yanlış yere. Neyse. 42 kayıp, 376 kayıp. Yani bir şey değil. Ana binasının olduğu yerde zaten ana başkentinde muhtemelen yüksek seviye birimine yetecek şey vardır. Onu ortadan kaldırınca daha fazla yetemez. Şu anda bir ordusu daha var.
They have no other way.
Even assassin cannot not.
We shall resist! Divest well.
Amına ve işgal et. Güzel.
Celestial General.
Geç bakalım.
The Storm Dragon.
Harmonitizör. Ha, güzel. O gelsin yanına.
Dragon Blood Sugar. Miao Ying. Celestial Ancestors.
Şundan al iki tane. Yanında dolaştırırsın.
Ready to defend.
İkiniz öyle geleceksiniz zaten.
The Bastion's defense requires it.
Bunlara karşı bu yetkili olabilir acaba? Değil mi? Bakarız. Hemen şunu yükseltelim. Diplomasiyle karşı herhangi bir şeyim. Şerefsizlik yapmadığın sürece benim için sıkıntı yok. Ama bir daha orduma karşı bir şey yaparsan ağzımını dağıtırım senin.
The Greatest.
Blades, yes, yes.
Güzel.
I hope one day to see the
Bunun herhangi bir tehdit oluşturmaz burada. Ne olursa olsun kendisi.
battle.
Geliyor. Tamam orada. Bir yenilgi. Bakalım. Şey gelene kadar bunu öldürebilir miyim acaba? Onu merak ediyorum. Düşmanlar gelene kadar. O bana saldırıyor. Deneyeceğim bir. O kısma. Canı fazla değil.
Soldier and leader!
Hızı öyle şu an fazla değil ama.
Repositioning!
Kaçmazsa indireceğim. Kaçacak ama. Dünyanın sonuna kadar kaçacak. Şerefsiz ya. Gel buraya. Heh. Hadi lan. Miao Ying'in yanına git lan. Miao Ying'in yanına git. Ne olursun. Ölme. Miao Ying'in yanına git. Neyse ordusunu buraya kadar götürdü. Bu da şu anlama geliyor. Benim avucuma getirdi kendi birliğini, ordusunu. Öldü mü lan? Tek seferde ölmemesi lazım. Neyse. Önemi de yok. Çok güzel bir plan yapmam lazım ki benim bunları indirmem için. Full marşta iki tane ordusu geliyor.
Hadi lan oradan. O kadar da değil. Odumun ogresi. Sıçacağım belanıza. İşte şu birimlerden elimde olsa şunlardan filan. İşte yok. Sorun orada.
I am prepared! No kingdom can stand against Grand Cathay! We are the dragon's chosen people!
With pride! Jade Warriors! Take
Sent by dragons! Guided by ancestors!
stone and steel! Move in formation!
Peasant archers! Sent by dragons!
At hocam oraya, sık onları.
Enemy incoming! Defend the realm! Attack in unison!
Onlara sıkıyorsun. Onlara saldırdın. Aferin sana.
Me! A personification of law! Restore order!
They will perish!
Böyle geç şuraya saldır.
Commander of cities!
Okçulara geliyor de şerefsiz.
Elements against us! Defenders of Cathay!
Select fury!
Şuna saldır.
That is not how we Train gunners!
Şunlara sık.
Peasant archers! Beware this sorcery! Order and balance!
Train gunners! Order!
Şuna bir sıkın abi. Snipe yapabileceğiniz mi onlara karşı?
Jade Warriors! Shen Yang faithful! Shen Yang sends us! Anything for Cathay!
Kaçmasına izin vermeyin hocam. Ölecek. Gözün seveyim öldüm. Tık. Yaklaştı. Göbeğini toplaya toplaya kaçtı adam. Yapacak bir şey yok. Koca bir başarısızlık oldu resmen bu seri. Sevgi gibi.
Neyse. Halledeceğiz de birazcık zamana ihtiyacımız var. Para vermiyor. Birazcık ikmal de olsa birazcık ikmal alalım. Tamamdır. İşlerini bitirmenin vakti geldi. Ama ve lakin bunu sonraki bölümde yapalım. Evet dostlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz yorum yapmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.
Dragon-blooded Shugenja.
Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Storm Dragon.
Kendinize iyi bakın.